Macişun diye meşhur bu şahıs, İmam Zühri'nin talebesi. İmam Buhari rical alimidir. Rivayet ettiği şahısları tek tek tanır. İmam Buhari bu. Yani bir hacca gelmiş 16 yaşında, 40 sene İslam dünyasında ilim yolunda dolaşmış. 56 yaşında memleketine dönmüş. 40 yıl ilim tahsil etmiş. Sahih-i Buhari 16 senede yazmış ve 40 yıl boyunca da gözden geçirmiş İmam Buhari. Yani bu Macişun'dan nasıl hadis rivayet eder? Diyor ki Yahya İbni Ma'in, kâne yekûlü bil kader. Önceleri diyor kader konusunda farklı görüşleri vardı. Kadere iman noktasında zamanımızda bile farklı çarpık görüşlere sahip insanlar var. Kader mader tanımıyorum diyenler var. Sümme akbele ile sünne. Sonra sünnete yöneldi. Ve lem yekun min şe'nihil hadis. Aslında hadis alimlerinden de değildi. Felemma kadime Bagdad'e ketebu anhu. Bağdat'a geldiği zaman hadis talebeleri ondan yazı yazdılar. Ve kâle cealeni ehli Bagdad'e muhaddisen. Bağdatlılar beni hadis alimi saydı diye kendisi söyledi. Peki İmam Buhari gibi birisi böyle bir ehli bid'attan nasıl hadis nakleder? İki sebebi var. Bir, bid'atini terk ettiği için, tevbe ettiği için. İki, bu zatın hadislerini seçtiği için. Çünkü bu hadis-i şerif çok farklı rivayetlerle geliyor. İmam Buhari'nin burada intika denilen hassas seçicilik metodunu uyguladığını görüyoruz. Bid'at sahibi olabilir ama o sözü doğru olabilir. Bid'at sahibinin doğru olan, sahih olan hadislerini seçiyor. Hele İmam İbn Şihab-ı Zühri'den naklettiği hadis ve İmam İbn Şihab-ı Zühri'den bu hadisi nakleden pek çok şahsiyet var. İmam Buhari seçerek, süzerek, intika ederek bu hadisi naklediyor. İmam Buhari'nin 10 ayrı metodundan biri intika metodu, hassas seçicilik metodu. Bunu nereden anlıyoruz? İşte İslam alimleri, muhaddisler inceliyor. İmam Buhari falan eserinde böyle diyor. Yani Yahya İbni Ma'in kim? İmam Buhari'nin üstadı. Üstadın ne dediğini naklediyor. Ahmet bin Hanbel üstadı. Üstadının dediğini naklediyor ve aynı zamanda diyor ki bunun bu hadisini kabul ederim diyor. Ehli bid'ati tekfir etmiyoruz. Bid'at görüşüne sahip ise biz onlara kafir demiyoruz. Zaten bizim görevimiz kafir, münafık diye damgalamak değil.
Ama bid'at görüşünü, propagandasını yapıyorsa, yanlış fikirlerin reklamcısıysa ve ısrar ediyorsa, dönmemişse, tevbe etmemişse giderek hüküm değişiyor. Hele bid'at görüşlerinde aşırı görüşleri varsa, yani mesela imam, yani halife Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer'i tanımıyorsa, onlar hata ettiler, Hazreti Ali'den hilafeti çaldılar, çırptılar diyorsa vesaire vesaire, giderek hüküm değişiyor. Onun için fetva kişiye özel verilir. Genelleme olarak Mutezile, Cebriye, Şia ne kadar yanlış, çarpık fikirler gelmiş ama genelleme yapılmamış. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhe deniyor ki, şöyle yapan kafir olur mu? Müslüman böyle yapmamalı diyor. Şöyle yapan kimseye kafir diyebilir miyiz? Bu hareket bir Müslümana yakışmaz diyor. Kafir kelimesini kullanmıyor. Biz niye kolayca kullanalım? Niye fetva verelim? Niye hemen hüküm verelim? Bu tehlikeli bir görüş. Bu görüş insan ayağını kaydırır diyelim. Uyaralım ama kafir, münafık, zındık, fasık kelimesini kullanırsak ya tevbe ederse adam, pişman olursa, hatasını anlarsa, nitekim Peygamber Efendimiz zamanında münafıklarla ilgili ayet-i kerimenin kerime hakkında bir münafık şöyle diyor. Ben o zaman münafıktım diyor. Şimdi Müslüman oldum. Bu ayet indiğinde münafıktım. Benim hakkımda indi diyor. Elhamdülillah bugün Müslümanım diyor. Demek ki tevbe etme imkanı var. Dolayısıyla uyarırız ama damgalamayız, ötekileştirmeyiz. İmam Ebu Hanife'nin hassasiyeti, duyarlılığı çok önemli. Bu bir Müslümana yakışmaz diyor. Bu münafıklık alametidir diyor. Ama münafıktır, kafirdir diye damgalamıyor. Burada Abdülaziz İbni Ebi Seleme El-Macişun'dan seçerek bazı hadisleri İmam Buhari sahihine almış. İmam Buhari hata etmez mi? Elbette. İmam Malik diyor ki kullun yu'khadu kavluhu ev yuraddu illa sahibi hazel kabr. Herkesin sözü alınır, reddedilir. Şu kabrin sahibi müstesna. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dışında herkesin sözü alınır, reddedilir. Ama İmam Buhari'yi tenkit edecek kimse de onun ayarında olması gerekir. Zamanındaki alimler gibi, derin hadis alimleri, elel alimleri İmam Buhari'yi tenkit. Mesela Müslim'in bir tenkidi var, çok garip. Bu kadar hassas olunmaz ki diyor. Bu kadar titiz olunmaz, tenkide bakın. Talebesi Müslim. Bu kadar titiz olunmaz ki diyor. Bu manada Sahih-i Müslim'in mukaddimesinde Üstadı İmam Buhari'yi, onun üstadın üstadı Ali İbn-i Medini'yi tenkit ediyor. Tenkidi bile takdir. İmam Buhari'nin aşırı duyarlılığını, titizliğini tenkit ediyor. İmam Buhari böyle bir şahsiyet. 1200 senedir dünya üzerinde ittifak edilen kaç alim var? Veya en çok ittifak edilen, en çok takdir edilen alim kim? Buhari'yi tenkit edenlere diyeceksiniz ki ben şöyle öğrencilere bir 40 hadis hazırlamak istiyorum. Hangi kitaptan seçeyim? Diyecek ki Sahih Buhari'den seç diyecektir. Bu da yine bir tenkit edenin, eleştirenin dahi takdir ettiği şahsiyet. Tarih boyunca bu eleştiriler pek fazla yoktu. Alimler şöyle olsaydı daha iyiydi diye tenkitlerde bulunmuş. Ama günümüzde Buhari, Kur'an-ı Azimüşşan tefsiri mahiyetinde olduğu için hadis-i şerifleri, o sütun yıkılırsa, şu sütunlar yıkılırsa bu kubbe ayakta kalamaz. Birileri sütunları yıkmaya çalışıyor. Ama şu sütunu siz kolay kolay yıkamazsınız. Çünkü bu sütun yurt dışından geldi. Bu sütun çok sağlam. Bu sütunu yıkamazsınız. Kur'an-ı Kerim'in en güzel tefsiri kendisidir. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'i tefsir eder. Birinci deri. Sonra ikinci tefsir nedir? Sahih hadislerdir. İhdine sıratal müstakim. Bizi doğru yola ilet. Peki doğru yol nedir? Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiğin, ikram ettiğin kişilerin yoluna ilet. Kim bunlar? Kur'an-ı Kerim tefsir ediyor. Minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin ve hasune ulaike rafîka. Peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler. Her rekatta biz bunun için dua ediyoruz. Ya Rabbi peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin, salih kullarının yoluna bizi ilet. Peki gayril mağdubi aleyhim veleddallin, gazaba uğrayan, ilahi öfkeye uğrayan, sapıklığa düşen kimselerin yoluna iletme ya Rabbi. Kim bunlar? Sapıklığa düşenler kim? Ve Allah'ın gazabına uğrayanlar kim? Hadis-i şerifte bunları görüyoruz. Hadis açıklıyor. İlahi gazaba uğrayanlar Yahudilerdir. Sapıklığa düşen de Hristiyanlardır. Ve böylece Fatiha'nın tefsirini hadis-i şeriflerden okuyoruz. Evet. Babu kavlillahi Teala ve ma utitum minel ilmi illa kalila. İlim sahibi bu ayeti alacak. Yahudiler geldi. Peygamber Efendimiz'e ruh nedir diye sordular.
Peygamber Efendimiz yarın gelin cevaplayayım dedi. Ertesi gün geldi, cevap yok. 3 gün, 5 gün, 2 hafta geçti. Yani Peygamber Efendimiz Cebrail'in geleceğini ümit ediyordu, gelmedi. Ve sonra Cebrail Aleyhisselam geldi. Yes'elûneke anir ruh. Sana ruhu sorarlar. Kulir ruhu min emir Rabbi. Ruh Rabbimin emrindendir. Rabbimin yarattığı bir varlıktır. Ve mâ utitu minel ilmi illa kalîlâ. İlimden size pek az bir hisse verilmiştir. Ve fevka kulli zî ilmin alim. Medreseye, okula, enstitüye, fakülteye, ilim merkezlerine asılacak ayet. Ve fevka kulli zî ilmin alim. Her ilim sahibinin üstünde en iyi bilen Allah vardır. Ve mâ utitu minel ilmi illa kalîlâ. İlimden size pek az hisse verilmiştir. Psikoloji ruh bilimi demektir. Psikoloji okuduğunuzda psikoloji ruhun varlığını değil, ruhun tezahürlerini işler der. Ruhun varlığı hususunda felsefeciler, filozoflar çok konuşmuş tarih boyunca. Ama netice yok. Farklı tanımlar var. Ruhun tezahürleri nedir? Öğrenmek, anlamak, düşünmek, algılamak. Bunlar ruhun varlığının işaretleri. Ruhun varlığını buradan. Ruh kısaca can manasındadır. Peki can nedir? Kaybedildiğinde anlaşılan şeydir. Canlı ile cansız arasındaki farktır. Canlı, cansız arasındaki fark ruhtur. Evet. Bununla ilgili hadis-i şerifi okuyoruz. Haddesena Kays ibn Hafs. Kal haddesena Abdülvahid. Kal haddesena Ameş. Süleyman İbni İbrahim'e, Süleyman an İbrahim'e an Alkamet an Abdillah. Hanefi mezhebinin delilleri arasında en çok bu çeşit senetler yer alır. Süleyman İbni Mihran il-Ameş, İbrahim-i Nehai, Alkame, Abdullah İbni Mesud. Hepsi Küfeli. Abdullah İbni Mesud'dan Alkame, ondan İbrahim'in Nehai, ondan Süleyman İbni Mihran il-Ameş. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, İmam-ı Azam Küfelidir. Yani fetvalarının büyük çoğunluğu Abdullah İbni Mesud'a dayanmaktadır. Kal, beyna ene emşi, beyna ve beynema iken manasında. Ben yürürken ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi haribil Medinet. Medine'nin yıkıntılıklarında, harabe binaları arasında yürürken ve huve yetevekke'u ala asibin ma'hu, Efendimiz de bir bastona dayandığı halde femerre bi neferin minel yahud, Yahudilerden bir grup insanın yanından geçti.
Fekale ba'duhum li ba'dın, birbirlerine konuşmaya başladılar. Selû hanir ruh. Ruhu soralım dediler. Ve kâle ba'duhum la teselu, aman sormayın dedi. Biraz da akıllı olanlar. La yeci'u fihi bi şeyin tekrahunehu. Hoşunuza gitmeyen bir şey söyleyebilir dediler. Birileri soralım, yani peygamberimizi mahcup edecekler. Çünkü Tevrat'ta, İncil'de ruhla ilgili bilgiler var. Birileri de aman sormayın, belki hoşunuza gitmeyen bir cevap verebilir. Fekale ba'duhum ve lenes'elenne, bazıları yemin olsun ki soracağız dediler. Fekame raculun minhum, bir adam ayağa kalktı. Fekale ya Ebel Kasım men ruhu. Ebul Kasım peygamberimizin künyesi, yani iltifat, hürmet ifadesi. Ey Ebul Kasım, ruh nedir? Fesekete, sustu. Fekultu innehu yuha ileyhi. Düşündüm ki ona vahiy geliyor. Fekumtu, kalktım. Felemmen cela anhu. O vahiy hali geçince Peygamberimiz buram buram terliyordu. Kendisine gelince fekal ve yes'elûneke anir ruh. Sana ruhu sorarlar. Kulir ruhu min emri rabbi. Ruh Rabbimin emrindendir. Ve mâ utu minel ilmi illa kalila. Onlara ilimden pek az bir şey verilmiştir. Kalel Ameş, Süleyman İbni Mihran el Ameş kıraat alimi, hâkezâ fî kıraatina. Bizim kıraatimizde ve mâ utitum değil, ve mâ utu. Hadis alimlerin bir özelliği var. Nasıl aldıysa öyle naklederler. Hadis böyle nakledildi. Ya Asım kıraatinde nedir? Elimizde Kur'an-ı Kerim'de ve mâ utitum. Size ne verilirse. Buradaki kıraat nedir? Ve mâ utu. Onlara ne verilirse. Bu da bir kıraat. Evet. Bu kıraati Asım kıraatinde görüyoruz. Hadis alimlerinin titizliğine bir işaret olarak görüyoruz. Gayip sigasıyla geliyor. وَلَيْسَتْ هَذِهِ الْقِرَاءَةُ فِي السَّبْعَةِ وَلَا فِي الْمَشْهُورَةِ فِي غَيْرِهَا. Bedrettin el-Ayni diyor ki kıraat-ı seb'ada bu kıraat yok. Ve ondan sonra meşhur kıraatlerden de yok. O zaman nasıl bir kıraat? Şaz kıraat. Abdullah İbni Mesud'un rivayet ettiği bazı kıraatlar şaz kıraatlerdir. Bu sadece Abdullah bin Mesud'un mushafında kalmıştır ve ondan sonra nakledilmemiştir. Kalen Nevevi, Nevevi diyor ki Ekseru nüsahil Buhari ve Müslim ve meutu. Buhari ve Müslim'in nüshalarının çoğunda böyle gelmiştir.
Ve zekere Müslimun el-ihtilafe fi hâzihi lafzati anil Ameş. Rivayet eden Ameş'ten bu konuda farklı ifadeler gelmiştir. Feravahu Veki'un alel kıraatil meşhura. Ravahu İsa ibn Yunus anhu ve ma utu ve kâlel kâziyat. İhtelefel muhaddisûn. Muhaddisler farklı görüşler ileri sürmüşlerdir. Fîmâ vaka min zâlik bu konuda. Fezehebe ba'duhum ila ennel ıslâh ale savab. Bir kısım alimler demiş ki doğru olanı yazın kardeşim. Kur'an-ı Kerim'de nasıl? Ve mâ utitum. Vahtecce ennehu innema kasada bihil istidlal ala mâ sikat bisebebi. Burada kıraati öğretmiyoruz. Olayı anlatıyoruz. Ve la hüccete illa fis sahih. Biz de sahih rivayetle amel ederiz. Es-sabit fil mushaf. Mushafta sabit olan. Ve kâle kavmun tutraku ala haliha ve yunebbeh aleyha. Bir kısım alimler dedi ki ilmi emanettir. Olduğu gibi bırakılır ve dikkat çekilir. İstanbul'da Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camii'nde İmam Kurra Hafız Verş kıraatiyle okudu Fatiha'yı. Meliki Yevmiddin diye okudu. Bilerek. Zamm-ı Sure'yi de böyle okudu. Verş kıraatiyle. Namazdan çıkarken imam odası kapının yanında. Biri söyleniyordu. Kur'an'ı değiştirecek dediler birileri. Bak Kur'an'ı bile değiştirdiler. Maliki Yevmiddin yerine Meliki Yevmiddin diye okuyor. Bunlar Kur'an'ı bile değiştirdiler. Sebebini sorsa bilgisizliğini öğrenirdi. Ama sormadı. Diyor ki adam bu yaşıma geldim. Hep Maliki Yevmiddin diye okudum. Bana büyük annem böyle öğretti. Kur'an kursunda böyle öğrettiler. Şimdiye kadar da hep böyle okuduk. Biz nasıl okuyoruz? Maliki Yevmiddin. İmam Meliki Yevmiddin diye okuyorsa yanlıştır diyor. Ama kıraat ilmi denilen bir ilim, Kur'an-ı Kerim'in farklı şekillerde, 7 ayrı şekilde okunduğunu bilmiyor. Dolayısıyla o da kendine göre haklı. Ama innema şifaul ayyi sual, cahilin şifası nedir? Sormaktır. Sorması lazım. Ben mi yanlış duydum, imam mı yanlış okudu diye sorması gerekir. Burada İmam Buhari kıraat alimi. Ramazan'da her gün bir hatim okuyordu İmam Buhari. Böyle yanlış bir şey söylemesi mümkün değil. Kitabını bu kadar gözden geçiren İmam Buhari'nin bilerek rivayet böyle diyor, rivayeti kuruyor. Çok dikkat çekici bir hatıramı anlatmak istiyorum. Süleymaniye Kütüphanesi'ndeyim.
Kütüphane okuyorum. Not düşmüş. Burada yazarın ifadesi yanlıştır şu sebeple. İkincisi not düşmüş. Yazar haklıdır şu sebeple. Üçüncüsü yanlış düşmüş. Üçü de yanlıştır şu sebeple. Bir başkası gelmiş, hepsi haklıdır şu sebeple. Hiç kimse sayfayı yırtmamış. İlmi emanet. Görüşünü ortaya koyuyor. Kimse çizmemiş. Görüş böyledir diyor. Buna göre böyle, buna göre. İlmi emanette aynen naklederiz, not düşeriz. Deriz ki bu şu açıdan okuduğumuz dünya üzerinde Müslümanların 3/4'ü Asım kıraatine göre Hafs rivayetini okuyor. 1/4'ü Kuzey Afrika'da, Tunus, Cezayir, Mağrip'te Verş kıraatine göre okunuyor. Başka kıraatler pek yaygın değil. Ve bugün ülkemizde kurra hafız, 1000'i aşkın kurra hafız var. Geçenlerde, yaklaşık bir hafta önce Reisül Kurra Ahmet Arslanlar Hoca'yı kaybettik. 111 yaşında vefat etti. 47 yıl Eyüp Sultan Camii'nde imamlık yapmış. Babası 60 yıl imamlık yapmış. Reisül Kurra, Kur'an-ı Kerim'i farklı kıraatiyle okuyan, Türkiye'mizde bini biraz geçiyor, Kurra hafızların reisi vefat etti. Şimdi kıraat alimlerine sormak lazım. Bu kıraat kimin kıraati? Ameş kim? Süleyman İbni Mihran Ameş hadis alimi. Aynı zamanda kıraat alimi. Ve bu kıraat burada şaz kıraat, yani genel kıraate muhalif, mütevatir kıraatlere aykırı bir kıraat olarak naklediliyor. Bu da bir bilgi olarak burada nakledilmesi gerekir. Evet. Bugün okuduğumuz hadis-i şeriflerde ilim erbabının adabını okuduk. Üstad edebe sahip olmalı, talebede. Sünnet nezahettir, nezakettir, letafettir. Ne kadar tatlı konuşursanız, ne kadar net ve açık konuşursanız, ne kadar sevgi ve rahmet dolu konuşursanız, sevgi ve rahmet peygamberine o kadar yakınsınız. Üç kelimelik bu hadis-i şerifi sizlere ikram edeyim. Ene kelimesini bilmeyen yok bugün. Bu Suriyeliler vesilesiyle çoluk çocuk bile eneyi biliyor. Ene nebiyyür rahme. Ben rahmet peygamberiyim diyor peygamberimiz. Ene nebiyyür rahme. Ene nebiyyür rahme. Ben rahmet peygamberiyim. Ve me erselnâke illa rahmeten lil alemin. Alemler rahmet. Kur'an-ı Kerim'de rahmet kökenli 400 aşkın kelime var. Besmele'de, Fatiha'da, selamda rahmet geçiyor. Rahmet dininin mensuplarıyız. Kur'an-ı Kerim rahmet kitabı, Peygamberimiz rahmet peygamberi. Ailemizde rahmeti ne kadar hakim kılarsak o aile Rahmet ailesidir, İslam ailesidir. İzâ erâdallâhu bi ehli beytin hayran edhale aleyhimur rifk. Allah bir aileye hayır dilerse o aileye yumuşak huyluluk verir. Evinizde, ocağınızda sert, katı, acımasız olursanız bilin ki Allah'ın ve Resulünün emirlerine aykırı davranıyorsunuz. Rabbim rahmet elçisi olmayı, rahmeti sunmayı, sevgi ve rahmeti anlatmayı nasip eylesin. En güzel yol Allah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tarif ettiği, anlattığı yoldur. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.